Tencere ve Pusula kanalından herkese merhabalar. Bugün çok pratik bir helva tarifiyle geldim. Sütlü un helvası. Öncelikle helvamızın şerbeti için uygun bir tencereye 1,5 su bardağı sütü alalım. Üzerine 1 su bardağı şekeri ekleyip ocağın altını açalım. Şeker eriyinceye kadar karıştıralım ve ocağı söndürelim. Helvamızın ununu kavurmak için uygun bir tavaya 50 gram tereyağı, yarım çay bardağı çiçek yağını alalım. Yağ eridikten sonra 1 su bardağı unu ekleyerek kavurmaya başlayalım. Helvamızın kavrulma süresi önemli. Dilerseniz süre tutabilirsiniz. Ben 10 dakika kadar kavurdum. Un yeterince kavrulduktan sonra 1 çay bardağı cevizi ekleyip 2 dakika daha kavuralım. Kavrulan una hazırladığımız şerbeti yavaşça ilave edip kıvam alıncaya kadar karıştıralım. Helvamızı ocaktan alıp sıcakken şekil verelim. Ben küçük bir kase ile şekil verdim. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.